Beşiktaş, UEFA Avrupa Ligi'nde ilk maçı 4-2 kaybettiği ikinci eleme turu rövanşında Shakhtar Donetsk'e konuk olacak. Siyah beyazlı kulüp, karşılaşma öncesinde taraftarları için dikkat çeken bir açıklama yaptı. Sosyal medya hesaplarından yapılan paylaşımda, maçı stadyumda takip edecek olanlar için toplanma yerinin Rynek Główny, ana meydan, olduğu belirtildi. Açıklamada şu ifadeler yer aldı: Futbol A takımımız, UEFA Avrupa Ligi 2 ön eleme turu rövanş maçında, bugün TSİ 21.00'de Polonya Krakow Reymana Stadyum'da Shakhtar Donetsk ile karşılaşacak. Shakhtar Donetsk Beşiktaş maçı için Raymana Stadium Krakow'un kapıları yerel saatte 18.00'da açılacaktır. Taraftarımız için toplanma yeri Rynek Główny'dir. Stadyuma toplu bir şekilde ve polis eşliğinde saat 17.30'da hareket edilecektir. Ev sahibi takım tribününden bilet satın alan taraftarlarımız stadyuma alınmayacaktır.